Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda öksürük için, boğaz ağrısı için çok etkili bir çay hazırlayacağım. Eğer boğazınızda bir gıcıklanma oluşuyorsa bu çayı yapıp içebilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığına geçiyorum.
Öncelikle bir kupanın içerisine sıcak su dökerek başlıyorum. Sıcak suyun içerisine iki kaşık kadar limon döküyorum. Limon suyu. Şöyle bir ve iki. Hepsinden ikişer kaşık dökeceğim. iki çorba kaşığı da bal ilave ediyorum. Yine iki çorba kaşığı da sirke ilave ediyorum. bir ve iki. Bir tutam da tarçın ilave edeceğim ve bunları karıştıracağım. Boğazınızda hafif bir gıcıklanma var ise bu çayı yapın ve için. yüzde yüz garantili bir çaydır. Bir saat sonra boğazınızda hiçbir ağrı hissetmeyeceksiniz. Ayrıyeten kronikleşmiş boğaz ağrısına da iyi geliyor. Umarım size de fayda sağlar. Bu soğuk kış günlerinde böyle bir bitki çayı paylaşmak istedim. Evet, videonun sonuna geldim. Çayımız bu kadar. Böyle karıştıracağız ve içeceğiz. Başka bir şey ilave etmeden. Umarım sizler de şifa bulursunuz. Benden şimdilik bu kadar. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.